Güzel bir günümüz olsun, e, keyifli olsun. E, bugün biraz artık kendimize yetebilmekle ilgili, sabırla ilgili, kendimize yetebilmenin haddiyle ilgili konuşmak istiyorum. E, biz doğduğumuz andan itibaren biliyorsunuz anne ve baba bize sürekli bir şeyler öğretmeye ve rehberlik etmeye başlar. E, bu Yaradan'ın zaten onlara vermiş olduğu e, bir görev. E, o rehberlik sürecinde de kendi algıları, misyonları, vizyonları e, bu süreç içerisinde nasıl bir e, öğretiyle donatıldıysalar e, onu bize entegre ederler. Zaten bu da soy kavramı oluyor. E, biz hep bize hep e, canımızın acıyacak olan şeyden, e, zarar göreceğimiz şeylerden hep kaçmamız öğretildi. Doğamızda da bu var zaten. Acı e, veya bizi zora sokacak her şeyden uzak durmamız öğretildi. E, fakat her şey zıttıyla yaratıldığı için, her şey zıttıyla yaratıldığı için e, iyi olan her şeyin yanında e, bizim tabirimize göre kötü veya yanlışın yanında doğru, doğrunun yanında yanlış var. Yani bir şeyi seçerken e, doğru bir şey seçiyor olabiliriz ama yanında mutlaka e, dozajı kaçırmamız halinde yanlışla da karşılaşabiliyoruz. E, ve bu hayatımızın içerisinde yanlışlar da olacak, doğrular da olacak. Zaten sürekli doğru seçimlerle ilerleyemeyiz. O zaman e, insani olan vasfımız ortadan kalkar. Bunun için bunu hiçbir zaman göz önünde, e, göz önünden uzaklaştırmayalım. Çünkü sebep şu, e, insan hata yapmadan ve yanlış yapmadan e, yaşamında doğru olanla karşılaşması çok zor oluyor. Sürekli doğru yapabilmeyle ilgili bir programımız yok. E, bize öğretilenler doğrultusunda sadece e, şuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Karakterimizden e, ve kendimizi ortaya çıkarmaktan vazgeçmemeliyiz. Yani siz e, anne babanızın öğrettikleriyle çelişebilirsiniz. Karakter yapınız çok daha farklı olabilir. E, burada kendi karakter yapınızdan taviz vermeden bu süreci götürmek gerekiyor. <clears throat> Şu anda kırk yaşında olup hala e, anne ve babası tarafından yönetilen insanlar var. E, veya yönetilmeyi sevip e, sürekli biri tarafından yönetilmek istenen insanlar var. E, ve biz kendi karakterimizi ortaya koyamadığımız süre içerisinde, zorluklardan kaçmaya çalıştığımız süre içerisinde e, sürekli olarak e, zorluklara maruz kalacağız. Kısadan ise şu: bir şey yapamıyor olabilirsiniz. Bir şey size zorluyor olabilir. Bir şey sizi rahatsız ediyor olabilir. Bir şeye başlayıp bitiremiyor olabilirsiniz. Lütfen pes etmeyin. İstikrar burada devreye giriyor. Sabır burada devreye giriyor. Bir şeyi başarmak e, olayın yüzde ellisi, bir şeyi başarmak için sürekli uğraşıyor olmak olayın yüzde ellisi.
E, gösterdiğimiz sabır, gösterdiğimiz istikrar bize mükafatı belirliyor. Bunu sakın unutmayın. Yani bir şeyi denediniz, o yapamadım, bitti. Yok öyle bir şey. Tekrar deneyeceğiz, tekrar deneyeceğiz, tekrar deneyeceğiz. E, ve sonunda mutlaka ona muvaffak olacağız. E, bir kişi sigarayı bırakmak isteyebilir. Her gün e, de sigaraya yenik düşebilir. Ama ondaki istikrar bir gün o sigarayı bırakmayı sağlayacak. Çünkü her şeyin bir zamanı ve saati var. Ederi var, kaldıraçı var. O zaman ve süreç ve kaldıraçlı olmadan e, o bilgiye hakim olamıyoruz. Hakim olamadığımız için de istediğimiz şeyi elde edemiyoruz. E, ne yapacağız o zaman? E, bir şeyde istikrarsızlık yapıyorsak sürekli her gün bununla ilgili dua edeceğiz, olumlama yapacağız. E, bunu başarabilmem için e, gerekli olan bilgiyi yaşam alanıma davet ediyorum. E, bu konuyla ilgili ön yargılarımı serbest bırakıyorum. Bu konuyla ilgili bana yüklenmiş olan ve şu anda e, bu konunun e, esiri altında kalmama sebep olan bütün bilgileri serbest bırakıyorum diye her gün devam edeceğiz dostlarım. Görüşmek dileğiyle.